Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doğum günü hediyelerimi açıyoruz. Evet, şimdi bir tane böyle bir Barbie'm var. Arkadaşlar şöyle açacağım. Da açamıyorum. Evet arkadaşlar. Şey yaptım, açtım. Çok güzel bir Barbie çıktı. Saçları da çok güzel. Ayakkabıları şimdi buradan kameradan gözüküyor mu bilmiyorum. Buraya koyalım. İkinci Barbie'mizi açalım. Evet arkadaşlar, böyle bir Barbie'm daha var. Bu Barbie pop yıldızı Barbie. Saçları böyle çok güzel. Lila renginde. İki Barbie'm de bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.